Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Sizin de görmüş olduğunuz üzere bugün güzel resimler çizeceğiz.
Annem de çiz.
Sizin puan vermenizi istiyoruz. Mesela açacağım en basitinden. Burada gösteriyor nasıl çizildiğini bu sayfayı. En güzel çizeni siz puanlayacaksınız arkadaşlar.
Arkadaşlar bu neredeyse benim doğduğumdan beri vardı.
Bebişimiz de burada. Bebişimiz de burada oynuyor. Aziz Uras. Ne yapıyorsun?
Anne. Anne.
Aşkım. Efendim.
Bu defter kaç yıllık?
Bu kitabımız bayağı yıllık arkadaşlar. Hatta yani 2 yaşındayken, 3 yaşındayken almış olabilirim.
Ben doğduğumdan beri var mı? Oo.
Evet arkadaşlar, Basit Çizimler kitabın adı.
Anne ilk önce şundan başlayalım mı?
Çok güzel bize çizimler öğretiyor.
Bu arada benimki kaçmış? 24'lü seninki?
Benimki 12'li.
Evet, şimdi ilk sayfamızı seçiyorum.
Biz bir tane abimin.
Nasıl seçeceğim biliyor musun? Gözümü kapatacağım. Bu şekilde durduracağım.
Ha.
Durdum. Bakalım ne çıktı.
Aha. Aa, çok
Oo.
Ne çıktı?
seviyorum.
Aa, şöyle bir şey.
Ne bu?
Neymiş? Sopa böceği.
Yusufçuk. Ay, sopa böceği. Ha, ben bunu biliyorum.
Evet, sopa böceği çiziyoruz.
Ben bunu biliyorum.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Bunu eskiden biz çizmişiz.
Ben bunu dergide bulmuştum.
Şuradan şu kalemi aldım.
Şöyle. Ay.
Hadi bakalım kim güzel çizecek.
Tamam. Çok ince bir tane.
Ama aşamalara dikkat edin. Bak birinci aşamada ne diyor? Ona göre.
İlk önce ben küçük o şeyini yapacağım. Şeyini.
<laughs>
Aa,
Aa anne sayfa gitti.
boyadık.
Şu an bakmıyorum zaten.
Ben hala başlayamadım arkadaşlar.
Çünkü annem şey düşüyor <laughs> boyası koltuğa.
Şimdi başlıyorum.
Kesin en güzel annem çizecek.
Hayır, siz de çizebilirsiniz. Neden?
Sen de.
Denesek biz de çizecek değil mi?
Nasıl gidiyorsunuz bakalım?
Aha benimki daha güzel.
Aziz Uras. Büyü sen de çiz, tamam mı? Büyü de sen de çiz aşkım. Evet, şimdi ne diyor? Bacakları çiz diyor.
Aa anne benimki çok şey oldu baksana be.
Gayet iyi, devam et.
Benimki çok kötü oldu ama.
Yo. İşte önde.
Mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Değil mi aşkım?
Anne, gözlerinde bir sıkıntı olduğu için ben şey yaptım.
Aşkım. Bakalım. Tamam, fark etmez.
Şey siyah yaptım.
Şimdi bu bacaklara geçiyorum.
Lan o nasıl bir çığlık? Ne?
Sen bana benzettin yani abim güzel oluyor diye.
Bakalım. Bacaklarında biraz karıştırma yapmışsın Çınar galiba.
Evet.
Kim? Ben.
Ama olsun güzel oluyor.
Gom gom gom.
Haydi bakalım ne çizdiniz bakayım.
Benden.
Seninki eşsiz bir sopa böceği. Çınar, bacakları çok farklı, eşsiz bir <laughs> sopa böceği.
Ben hiç çizmiyor. Oldu canım.
Çok komik.
Siyah çizmiyor.
İşte bu kadar.
Neyse arkalarında çizelim.
Bir sopa böceğim oldu.
Annemin de ben size demiştim arkadaşlar. Annem daha güzel çizecek diye.
Ya.
Oldu mu? Şimdi bunu yeşile boyuyoruz.
Hocam be. <laughs>
Var mı yeşil Alya?
Var anne. Bak burada bir sürü var.
İstersen bende de şu yeşilim var.
Galiba şu yeşil daha çok
Gom gom.
Bak anne anne ben de bu var.
benziyor.
Ben de aynı renk.
Güzel. Bunlardan da kullanabilirsin. Şu yeşil sanki daha uygun gibi.
Aa.
Azizko.
Git.
Azizko. İyi Azizko seni. Yakala, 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 yakala.
Ya.
Bakayım.
Bak. Neyse ben işte.
Başka renkte çizebilirsin.
Sen mesela bunu da çizeyim. Bu renk çiziyor mu?
Benimki çok komik oldu anne.
Yok yok. Çok komik.
Evet, benimkisi bitti.
Süperle çekelim.
Benimki de. Ben çizeceğim, en sonunda boyayacağım.
Haydi bakalım.
Şu yanına çizeceğim şimdi. Arkadaşlar bu.
Seninki çizildi.
Evet.
Gayet güzel olmuş.
Ben de
Hadi boyamanı yap bakalım.
Anne benimki çok komik değil mi?
annemin de
Arkadaşlar siz puanlarınızı verin, tamam mı?
Anne benimki çok komik değil mi?
Seninkinin bacaklarını bir... <laughs> Ama olsun, gayet güzel.
Anne.
Ay, çorabını çıkarmış. Çorabını çıkarmış.
Gözü gözükmüyor.
Harika. Güzel olmuş bence.
Okon.
Evet arkadaşlar çizdik.
Benimki bitti.
Şimdi de başka bir sayfa seçeceğiz. Çevir bakalım Alya Zeynep.
Ana yanlış yapmışım lan.
Uğur böceği, Uğur böceği çok kolay.
Tamam.
Ay.
Sayfayı güzelce tuttur.
Anne.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci olarak Uğur böceği çiziyoruz.
Uğur böceği.
Niye biz böcekler çiziyoruz?
Böcekler kısmını açmışız çünkü kitabın. Hadi bakalım siz çizin, sonra da ben çizeyim.
Bu seferkini en iyisini ben yapacağım.
Evet, aşamaları dikkatli bir şekilde takip ederseniz zaten yapabilirsiniz.
Ben biraz bastırmadan boyasam olur mu?
Değil mi Aziz Uras? Değil mi aşkım?
Karn biraz bastırmadan boyasam olur mu?
Abiyle abla ne yapıyor?
Ana bak ben daha güzel çiziyorum.
Ne çok güzel çizmesi.
Boy.
<laughs>
Şu zaten noktalar öyle.
Bir şey ne? Ay çiziyorum.
Ay çizmiyorsun.
Abi.
Uğur Böceği. Arkadaşlar Uğur Böceği ile ilgili hiç şarkı biliyor musunuz? Siz biliyor musunuz peki çocuklar?
Yorumlara yazın.
Siz biliyor musunuz peki?
Uğur böceği. Yok.
Sen biliyor musun Arya Zeynep?
Kim biliyor?
Nasıldı ya? Ben biliyordum aslında. Küçükken söylüyorduk. Parmağımıza ya da bir yere konduğunda Uğur Böceği ile ilgili bir şarkı söylüyorduk ama şu an unuttum. Arkadaşlar siz biliyorsanız yorumlara yazın.
<gasps> Anne benim.
Anne Uğur böceğini çizmemişsin.
Ben daha çizemedim. Çünkü neden?
Ay kaçma.
Çünkü bebiş kucakta. Çünkü sıkıldı.
Anne ben kafasını siyah yapamıyorum.
Kucağa gelmek istedi.
Ben yapabiliyorum. Ben çok siyah yapıyorum.
Ben siyah yapamadım.
Kon kon kon.
Sizin çiziminiz bitince ben de çizeceğim.
Ben de boyayamıyorum siyah çünkü.
Ne çabuk bitirdiniz siyah boyanızı.
Abi siyah verir misin? Ben siyah böyle oldu.
Benim hiçbirim bitmedi.
Ya bu ne?
Uç uç kelebek. Ama bu kelebek şarkısı tabii ki. Uğur Böceği diye bir şarkı vardı. Hatta annen sana terlik pabuç aldı mı diye bir şey.
Tamam birazcık bastırmadım bu.
Uç uç böceğim.
Bu çocuk Uğur Böceği değil mi ya? Ben bunu boyayacağım.
Vallahi tam hatırlayamadım.
Nasıl yok ya?
Yok.
Anne ben kardeşiminkiyle boyadım.
Aa, çok güzel oldu.
Ama ben kardeşiminkiyle boyadım.
Olur. Neden olmaz?
Ama anne kardeşim hani boyayamıyordu bununki?
Ha, siyah mı?
Evet.
Aa, bilmem.
Boyamıyor.
Uf, elim çok acıyor.
Kon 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 kon.
Ne oldu? Neye sinirleniyorsun? Neye kızıyorsun Aziz Uras?
Al.
Sen yapamıyorsun diye mi kızıyorsun?
Anne hadi sen de çiz, biz bitirdik.
Al.
Şimdi arkadaşlar ben de
Kapağı nereye koydun? Elimi boyadım kapıyı
Arkadaşlar.
çizeceğim.
kapatacağım diye.
Evet arkadaşlar şimdi ben çiziyorum. Öncelikle ne diyor? Abi çizmeyeyim.
Hı? Benimkini vereyim mi?
Şunu alayım. Tamam şunu alayım ben gene.
Ben senin cicim. Cicim.
Ay ay Aziz Uras'ın parmağına değdi. Evet.
Bakayım. Evet.
Şöyle. Böyle.
Oo.
Arkadaşlar kesin anneminkini yazacaksınız.
Sonra şöyle.
Çünkü annem daha güzel.
Hayır arkadaşlar.
Az. 9 dakika olmuş.
Siz de gayet güzel çizdiniz çocuklar.
Arkadaşlar bu arada kağıtlarınızı, kalemlerinizi alın. Siz de bizle beraber çizin. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Kitabı da göster. Kitabı da göster Çınar. Heh. Nasıl çizildiği bak bu şekilde. Şimdi bacaklarını yapın diyor.
Arkadaşlar size önereyim, bundan alın yani.
Hop bidi hop bidi hop bidi.
Siz de resim çizmeyi öğrenirsiniz.
Hop bidi hop bidi hop bidi.
Değil mi anne?
Evet.
Ya ben okumayacağım. Okumayı istemiyorum. Çünkü çok okuyayım.
Şimdi gözlerini yapıyorum.
Bir de güzel okuyorum diyor.
Oo, çok güzel. Oo.
Biraz da kağıdı gösterelim.
Ve önce kırmızıya ve siyaha boyuyorum. Pardon, siyaha değil, ben buna boyayacağım.
Ben
Çınoş biraz uzaktan tutabilirsin kamerayı.
Anne onu nasıl boyayacaksın? Ağzı kapandı.
Ağzı kapandı.
Dur siyah al. Anne üstünden siyahla geç. Bu da...
Aziz biraz da gülüyor.
Aziz gülmüyor. Yapıyor. Kardeşim ne yapıyorsun? Oo, müdahale yok, müdahale yok.
Ya anne ne yapayım? Ay anne.
Tamam, ben ona yaparım, bekle.
Anne al.
Müdahale yok. Maalesef müdahale yok.
Müdahale ver. Dur şu gözünde. Al anne ya, al anne.
Oo.
Oo annem çok değil.
Anne yanlış tarafıyla boyamıyor musun?
Yo, burası boyama yeri.
Ama öbür taraf da boyama yeri.
Orası
Bence çizme yeri.
Orası daha güzel.
bence de.
Ha, bir bu, çizme. Ben ikisini de aynı şey ortak kullandım.
Bana göre öyle yani. Ben öyle hissediyorum, öyle düşünüyorum. Şimdi beneklerini yapıyorum.
Abim siyah değil.
Bir oraya, bir buraya. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Görüyor görüyor.
Anne ben beneğini fazla yaptım.
Bir oraya, bir buraya, bir de buraya. İşte benekler ve ağzını da siyah kalem verir misin Alyoş?
Ağzını şey yapmaya gerek yok aslında ama güzel duruyor şu an.
Şöyle yapalım.
Tamam güzel. Ben kırmızıyla yaptım herhalde.
İşte benim uğur böceğim de tamam.
Evet. Bu Alya'nınki.
Gösterelim.
Anne siyah.
İşte bu benim uğur böceğim. Bu Alya Zeynep'in uğur böceği. Bu da Çınar Ali'nin uğur böceği. Evet arkadaşlar, yazabilirsiniz yorumlarda.
Şimdi hangisini geçiyoruz?
Şimdi Çınar Ali seçsin.
Ben seçiyorum.
Tamam.
Hadi bakalım Çınar Ali seç bakalım.
Dur o değil.
Kamyonet geldi.
Anne bu çok zor.
Oo.
Ay ben değil, başka seç.
Olsun.
<laughs> Bence evet, çevir.
Başka seç.
Hayır ama bunu çizmiştik biz önceden.
Bunu kim çizmiş?
Çizelim. Sen çizmiştin.
Oo, güzel çizmiş değil mi?
Hadi gelin çizelim.
Anne çizmiyorum, ben çizemem bunu.
O zaman başka bir şey seçelim.
Bence çevir Çınar. Daha kolay ve basit şeyler olsun. Kucağımda bebek var ya. Hayvanlardan devam edelim. Bu tarafa geç. Aa, arı olabilir aslında.
Arı yapmasak mı ya?
Olur hadi. Hadi yapalım.
Hadi arı yapalım.
İyi tamam hadi yapalım.
Hadi siz yapın gene önce.
Benim siyah kalemimi verir misin?
Ama bir dakika, önce bir kardeşinizi bir susturmam lazım. Bakalım ne istiyor.
Ben de şu
Onun gönlünü bir yapalım, tamam mı?
Başka yer mi?
onun gönlünü bir yapalım.
Bekleyin. Evet arkadaşlar, bebişimizi birazcık karnını doyurdum. Biraz sakinleştirdim. Ve geldik.
Ben istiyorum ya.
Alya Zeynep tabii ki sabırsız bir şekilde arısını çizdi. Şimdi Çınar Ali ve ben çiziyoruz. Kafadan başlayın diyor. Kafamı çizdim, biraz yamuk oldu. Çünkü elimde kamera var. Sonra vücut.
Haydi bakalım.
Ben ne yapayım?
Arılar, arı, vız vız vız, arı, vız vız vız, arı, vız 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 diye bağırır. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız, arı vız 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 diye dolaşır.
Anne benim çok olumsuz bir şeye döndü.
Ezra.
Ya bu boyalar birazcık dağıldığı için yüz surat çizemiyoruz.
Evet ya, çok da oluyor, sinirim bozuldu.
Ne oldu? Arı vız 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 ne oldu? Arı vız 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 ne oldu? Arı vız vız vıza? Arı vız vız vıza ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş? Evet arkadaşlar.
Nerede su topluyor?
Evet, benim arım hazır. Ama boyamadım. Boyayacağım ama öncelikle bebişe bakmam lazım.
Ay ben bakıyorum bir dakika.
Gel, gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım.
Anne ver ben onu alayım elime.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet, Çınar Ali çizdin mi? Oo, Çınar'ın harika olmuş. Baksana.
Evet. Anne, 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 anne ben kardeşim kucağıma aldım.
Göster bakalım.
Anne sen resim çiz ver boş ver.
Çok tatlı. Benim arım biraz büyük.
Anne karnım salyangoz.
<laughs> Çok güzel olmuş.
Anne ver. Özgür.
Evet. Ablası kucağına aldı.
Bak.
Ku bak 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 ku bırak bırak bırak.
Anne sen resmini çizebilirsin ben gezebilirim onu.
Anne şimdi anne.
Bana boyaların renkleri lazım. Mavi. Mavi. Evet, kanatlarımızı mavi boyuyorum. Bu boyalar çabucak bitmiş Alya Zeynep. Sen çok kullanmışsın galiba.
Anam anne.
Hı.
Kitap bir anda önümde durunca kitap okumaya başlamışım.
<laughs>
Oturayım.
Ya çok eğlenceliydi, okuyacağım.
Ay. Birazcık oturayım.
Çiçek balını, çiçek balını çizdim.
Anne çizdin mi? Başka yere gideceğim mi o yüzden? Anne çizdin mi? Tamam o zaman değiştirelim.
Evet, arılarımızı gösterelim.
Buyur.
Arkadaşlar bu benim arım.
Bu da benim adım.
Bu da Çınar Ali'nin arısı. Bu da Alya Zeynep'in arısı.
Tamam gel gezelim.
O fil. Filo.
O filmde ben de çizeceğim.
Gel o zaman. Arkadaşlar videomuzu şimdi kapatacağız. Biz biraz daha çizeceğiz.
Evet arkadaşlar, biz videomuzu kapatıyoruz ama çizmeye devam ediyoruz. Hoşça kalın.